Davulcular, davulcular. Büyük orta pehlivanlarımız saat on üçte. Başaltı pehlivanlarımız saat on üç otuzda. Baş pehlivanlarımız saat on dörtte paçalar bağlanmış bir şekilde er meydanında hazır olacaklardır. Tekrar ediyorum. Büyük orta pehlivanları saat on üçte. Başaltı pehlivanlarımız saat on üç otuzda. Baş pehlivanlarımız saat on dörtte er meydanında hazır olacaklardır.
Ayak boyu pehlivanları çok acele er meydanına. Egehan Katrancı, Salih Bülent Ersoy, Lokman Aytar, Arda İplikçi son çağrı. Ayak boyu pehlivanları son çağrı. Arda İplikçi, Lokman Aytar, Salih Bülent Ersoy, Egehan Katrancı çok acele er meydanına son çağrı.